Kıymetli arkadaşlarım, bugün sizlere çok güzel peynirli, güzel bir poğaça yapıyorum. Çocuklarınız bunu bayıla bayıla yiyecekler ve siz de dahil tabii. İlk önce mayamı koyuyorum. Bir paket maya, bir kaşık şeker, çay kaşığı olarak da bir kaşık tuz koyuyorum. İlk baştan onları bir güzel su ile, ılık su olacak, bir bardak. Bardağımızın büyüklüğü bu şekil. İlk başta bunları güzelce çırpalım. Mayala su özleşsin. Ondan sonra arkadaşlar bir bardak ılık süt koyuyorum. Şu şekil bir bardak ılık süt. Yumurta akını koyuyorum. 2 tane yumurta akı. Aklarını içine, sarılarını da üstlerine kullanacağım. Ve bir bardak da aynı bardak olarak hep tarifim sıvı yağ. Ve arkadaşlar 2 kaşık da yoğurt koyuyorum. Yoğurdum ev yoğurdu, kendim yapıyorum. Fevkalade güzel, lezzetli ve gayet güzel oluyor. Şimdi bunu birazcık çırpacağız. Ondan sonra burada da 4 bardak aynı su bardakları olarak ölçeyim. Un. Unum var. Ve şimdi unumu yavaş yavaş koyuyorum. Arkadaşlar yavaş yavaş unlarımı ekleyeceğim. Birden koymayın.
Tam 4 bardağı aldı şu an. Arkadaşlar şimdi kıvamına geldi. Bunu yere çıkaracağım. Elimle tekrardan yoğurduktan sonra tekrar beraber olacağız. Bakın arkadaşlar, şimdi hamurum gayet güzel kıvama geldi. Yumuşacık, yapışkan bir hamur olacak. Bu şekil elimle de uzun bir şekilde ekmek şeklinde yaptım. Şimdi onları parçalara bölüyorum. Ufak ufak. Şu kadar yeterli. Bakın arkadaşlar. Bezelerim şöyle ufak ufak olacak. Bakın. Mandalina kadar. Buraya yerime yağladım birazcık. Yağlamasak yapışıyor hamur. Yapışkan olduğu için. Şu şekil. Şu şekil ufak ufak. Şöyle bezelere bölüyorum. Dinlenmesi lazım çünkü dinlenecekler. Kabaracaklar. Bu şekil. Bakın. Bu şekil yapıyorum. Şöyle. Şimdi ben bunun içine biraz dinlendikten sonra, açtıktan sonra peynirim var. Peynirimin içine ayrıyetten bakın şu şekil çok ince soğan doğradım. Taze soğan. Çok ince. Az. Hemen 2-3 sap. Ondan sonra ayrıyetten ufak bir diş de sarımsak ezdim koydum. Çünkü bunun nedeni çocuklarımız normal bir şekilde ne soğanı ne de sarımsağı yemiyorlar. Ama bu şekilde bunların bu poğaçanın içine saklayarak onu yaptık mı fevkalade güzel, hoşlarına gide gide yiyorlar. Biliyorsunuz ki sarımsak antibiyotik yerine geçiyor vücutta. Bakın bu şekil. Ben bu şekil hazırlayayım. Ondan sonra hazırlanıp da kabardıktan sonra mayam iyi adam akıllı geldikten sonra tekrar şeklini beraber yapacağız. Arkadaşlar şimdi bakın hamurumu böyle bezeler şeklinde yaptım ve biraz mayalandı. Ondan sonra şimdi modeline geçiyoruz. Böyle bir tane alıyorum elime.
Oklava istemiyor bu şekilde çünkü hamurumuz gayet yumuşak olduğu için bu şekil açıyoruz arkadaşlar. Biraz hafif oval şeklinde oluyor ve peynirini alıp böyle kenara koyup bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın <clears throat> bu şekil güzelce kapattım burasını. <clears throat> Ve kesiciyi alıyorum elime. Şu şekil arkadaşlar. Şöyle bakın bu şekil kestim. Ve bunu yavaş yavaş bu şekil yuvarlıyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldu. Gördünüz mü? Bu şekil bunu alıp tepsime koyuyorum. Bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Şu şekil çok yumuşak. İstediğiniz yöne gidiyor. Şu şekil açtıktan sonra bir kaşık yeterli geliyor. Peynirini koyuyorsunuz ve bu peynir konan yeri sıkıca bastırıyorsunuz arkadaşlar. Bastırdıktan sonra diğer tarafa geliyor işlemde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bıçak atıyorum. Şu şekil, bakın şu şekil oluyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Tepsiye koyuyorum. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Bu şekil çok hafif hafif açtıktan sonra bir kaşık peynir tekrar alıyorum. Tekrar koyuyorum. Bu alt tarafını, yani şu çizgi olan yeri biraz daha ince açabilirsiniz. Daha güzel kıvamına geliyor. Şu şekil. Gayet basit, gayet kolay. Çocuklarınız bunun zaten şekline bayılıp yiyecek. İçinde de gayet güzel malzemeler var. Çocuğunuza faydalı olarak.
Şu şekil. Arkadaşlar ben bu şekil tepsime koydum. Bakın tepsime bu şekil koydum. Şimdi ben bu tepsiyi dolduruncaya kadar yapayım. Sonra tekrar beraberiz. Arkadaşlar yarım saat dinlendikten sonra şimdi üstlerine çırpmış olduğum yumurta sarılarını sürüyorum. Şu şekil. Şu şekil arkadaşlar bakın. Böyle. Gayet güzel. Kabardılar hepsi. Fevkaladenin vefki olacak inşallah. Çocuklarınıza da bu bahane en azından soğan ve <laughs> içinde olan soğan ve sarımsağı yemiş olacaklar. Ne yapalım arkadaşlar? Ben de 5 tane büyüttüm. Yemedikleri yemekler vardı. Hep ben onları böyle bu şekilde taklitlerle güzel güzel yani ufakken yedirdim. Yani yediler, sevdiler, beğendiler. Hiç haberleri bile olmadı. İçinde ne olup ne olmadığını bilmiyorlar. Söylersek anlayıp yemiyorlar. Yani onun için bu şekil yaparsanız hem sarımsak hem taze soğanı mis gibi yedirmiş oluyoruz. Bu şekil hoşlarına gidiyor.
Sparen bei Aldi Talk. Hol dir bis zum 6. Juni dein Aldi Talk Starter Set für
Şimdi arkadaşlar 20 dakika. Şimdi tam dakika vermiyorum. Çünkü herkesin fırını ona göre ayarlı. Kimi az bir derecede pişiriyor. Kimi fazla pişiriyor. Artık siz bakacaksınız. Normal bir şekilde üstleri kızardıktan sonra ama en azından bir 15 dakika durması gerek pişmesi için. Tabii ki bu şekil sürüp şimdi gönderiyorum fırına arkadaşlar. Fırını açtım daha evvel. 200 derece.
Ayrıntılı bilgi Garanti BBVA.com.tr'de.
200 derecede gayet güzel ısındı fırınım. Şimdi bunlar pişecek. Tamam. Şimdi üstlerine de birazcık susam ekmek istiyorum. Biliyorsunuz çocuklarımız bilhassa bu susamları çok beğeniyle yiyorlar. Onun için çörek otu veyahut da susam koyabilirsiniz veya her ikisini karıştırıp da koyabilirsiniz. Ben şimdi sade bir şekilde susamla yapıyorum arkadaşlar.
Siz kendi beğeni nasıl beğeniyorsanız, nasıl çocuklarınız daha çok seviyorsa o şekil üstlerine güzel güzel susam veya çöreotu koyabilirsiniz.
Samsung gratis dazu erhalten. Jetzt bei der
Biliyorsunuz çöre otu da gayet güzel, sağlıklı arkadaşlar.
Klar, ich kann
Susam da aynı şekilde.
Reise buchen, Blumen bestellen, zu grüner Energie. Genau, einfach alles. Zum Beispiel bei
Tamam, bu şekil oldu, bitti. Şimdi bunu arkadaşlar bu şekil fırına atıyorum. Fırından çıkarınca da size göstereceğim. Arkadaşlar bakın fırından çıkardım. Gayet güzel oldu. Gayet güzel. Bence kızarması da tam. Şimdi bakın bir tanesini alıyorum. Bakın yumuşacık arkadaşlar. Puf puf, çok sıcak, ellerim yanıyor. Bakın içi de gayet güzel. Peynir dolu. Çocuklarınız inşallah bunu sevecekler. Altı da pişmiş, üstü de pişmiş. Aynısını yapın arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Sizlere iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalıma lütfen abone olun. Beğeni tuşuna da basarsanız beni memnun edersiniz. İyi günler efendim. Kalın sağlıcakla inşallah.